Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkes iyidir, sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, huzuru, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrep burçlarına özel kapattım. Akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımızın 10-20 Ocak arasındaki duygu durumuyla alakalı öngörüde bulunabilmek niyetiyle kapattım. Diliyorum ki fincan bize güzel, hayırlı şeyler gösterir. Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız sevgili akrepler. Ayrıca hemen fincanımın arkasında işaret kartlarımı görüyorsunuz. Yine bu süreçte ihtiyacınız olan işareti alabilmek adına fal yorumumdan sonra bir tane de kart çekeceğiz ve çıkan kartı da sizler için okuyup değerlendireceğiz. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar için hemen bir gösteriyorum, bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim arkadaşlar. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Şimdi arkadaşlar bakın bu süreç sizi biraz yoracak gibi. Şöyle bir telaşlarınız var, bir koşturmalarınız var ama hani kötü, işte sıkıntılı telaşlardan, koşturmalardan bahsetmiyorum. Fiziken hatta mental olarak da yorulacağınız bir süreç olabilir. Kendi işinizden çok böyle bir yakınlarınızın işleri yüzünden bir koşturmaya benziyor bu. İşte bir arkadaşınızın desteğinize ihtiyacı olabilir. Aile bireylerinden birinin bir problemi olabilir. Onu çözmeyle alakalı hani böyle bir gitmeler, gelmeler, onunla ilgilenmeler olabilir. Yani bir yakınınızın, hatta bir değil birkaç tane yakınınızın sorunlu bir dönemi sanırım, sıkıntılı bir dönemi sanırım. Siz de kendinizi bu süreçte yani 10-20 Ocak arasında adeta onlara böyle bir adamış gibi onlar için bir koşturacağınız, telaşlanacağınız bir sürece benziyor sizler için. Dediğim gibi ama hani bu kötü kötü durumlardan, kötü kötü olaylardan bahsetmiyoruz burada. Sadece fiziken de mental olarak da sizi yoracak. Yani normalinizin dışına biraz çıkacağınız bir sürece benziyor. Örneğin ben şimdi genelliyorum mecburen. Genel yorumlar yapıyorum ama siz kendi hayatınıza göre uyarlayın bu söylediklerimi. Hani normal işinizde gücünüzde bir insanken ekstra işler çıkması gibi düşünün bunu. Belki bir yakınınızın işte ufak tefek bir rahatsızlığı sebebiyle onun eviyle de ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz gibi bir durum. Bunun yanı sıra zaten hani böyle Kendi dünyanız da biraz karışık. Özel hayatta bazı problemler var gibi. Hayatında biri varsa hayatınızda, yani evli veya bir partneriniz varsa böyle bazı sıkıntılar yaşanıyor gibi. Yine büyük sıkıntılardan bahsetmiyoruz ama böyle bir anlaşamama, bir konu üzerinde uzlaşamama gibi bir durum hakim. İçinizde bazı şeyleri büyütebilirsiniz. Ama sonuç tatlıya bağlanacaktır gibi görünüyor. Bu problem her neyse çözülecektir gibi görünüyor. Kendi hayatınızın dışında bir de böyle ekstra şeyler, yakınlarınızla alakalı şeyler binince de biraz dediğim gibi size biraz yük olacak gibi, yani hani yorgunluk anlamında, aynı zamanda zihin yorgunluğu anlamında sevgili akrepler. Aslında bakın kısmetli bir süreç, para anlamında desteklendiğiniz bir süreç, böyle para akışınız biraz, daha doğrusu eliniz biraz bollaşabilir. Belki uzun süredir artık kemer mi sıkıyordunuz? Ödenmesi gereken borçlarla mı uğraşıyordunuz? Sanki böyle bu süreç sizin için biraz daha rahat, daha böyle eliniz bol, daha harcamalarınızı istediğiniz gibi yapabileceğiniz bir sürece benziyor. İnşallah da öyle olsun tabii ki. Yalnız olanlar için, hayatında kimse olmayanlar için güzel bir rastlantı olabilir. Özellikle geçmişten gelen biriyle bir böyle bir rastlantı sonucu bir sohbet, bir muhabbet durumu söz konusu olabilir diyorum. Kocaman bir göz var arkadaşlar üzerinizde. Bu nazar, bu kem göz, böyle bir gözden bahsediyorum. Bu kimin gözüyse bundan korunmaya gerçekten dikkat edin. Çünkü hani gözü göz değil. Yani inşallah anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Hakikaten gözü göz değil. Yine böyle içinizi kaynatan bazı durumlar varsa, içinize attığınız birisiyle alakalı, yine yakın çevreyle alakalı yani içinize tuttuğunuz, söylemek istemediğiniz, tartışmamak amaçlı kendinizi geri durduğunuz, sıktığınız birisi varsa bu durum artık sizi biraz rahatsız edebilir ve bu süreçte bakın kimse o yani böyle o insanla bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Bunu hani kavga gürültü anlamında söylemiyorum bunu. Örneğin bir arkadaşınıza bir kızgınlığınız vardır. Hani konuyu açmıyorsunuzdur, işte bazı şeyleri görmezden geliyorsunuzdur, duymazdan geliyorsunuzdur. Ama bu süreç bu anlamda biraz böyle bir agresif bir süreç olabilir sizin için. Çünkü bazı yorgunluklar vesaireler. Böyle bir yüzleşme, bir patlama, yani yine kavgaya gürültüye dönmeyecek ama belki şimdiye kadar tuttuğunuz, hani kırgınlık olmasın, dargınlık olmasın diye içinizde tuttuğunuz şeyleri de böyle bir boşaltabilirsiniz o insana karşı. Dediğim gibi bu aileden biri de olabilir, bu hayatınızdaki insan da olabilir, bir sosyal çevreden bir arkadaş, iş arkadaşı vesaire böyle biri de olabilir diyorum ve hemen tabağa geçiyorum. Tabii ki tabak akarken Bunun genel bir açılım olduğunu yeniden tekrar ediyorum. Şimdi her videoda ediyorum, artık eski aboneler sıkıldı biliyorum ama aramızda günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için maalesef ki <laughs> bu hatırlatmayı hep yapmak zorundayım. Bu arada yeri gelmişken de ilk günden beri burada olan, aramıza sonradan katılan, belki de şu anda benim ilk defa sesimi duyarak kanalıma abone olan herkese sonsuz teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kanal çok hızlı, çok güzel bir şekilde büyüyor. Çok güzel tepkiler alıyorum. Bu anlamda gerçekten hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ne diyorduk? Genel açılımlarda sadece yükselen, özür dilerim, güneş burcumuzu dinlemiyoruz. Aynı zamanda yükselen burcumuzu da takip etmeye dikkat ediyoruz. Çünkü adı üzerinde genel açılım %100'e yakın öngörü için yükselen burcunuzu da mutlaka takip edin sevgili akrepler diyerek hemen şimdi tabağa geçtim. Hane içi, yani bulunduğunuz, aynı çatı altında bulunduğunuz insanlarla böyle bazen <clears throat> gerginlikler olabilir, bazen böyle sesler yükselebilir. Ama hani böyle kavgadan, dövüşten, işte çok büyük büyük kırgınlıklardan asla bahsetmiyorum. Her aile içinde olabilecek şeylerden bahsediyorum. Böyle günler olacaktır bu süreçte 10-20 Ocak arasında. Ama hanede, ailede bir yeniden doğuş da söz konusu sevgili akrepler. Yani bazı kararlar alınmış gibi ve bu alınan kararlara da hani uyulacak gibi duruyor ve iyi anlamda, güzel anlamda da bir dönüşüm var gibi aile içerisinde. Bu dönüşümü bu süreçte çok net hissedeceksiniz. Kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Bunu söyleyebilirim. Bunun yanı sıra yani bu hane dışındaki yılanlar, <laughs> çıyanlar hemen hemen zaten herkesin falında çıkıyor arkadaşlar. Onu da hep şöyle açıklıyoruz ya, herkesin etrafında iyi insan da var, kötü insan da var. Hakikaten sizin de etrafınızda bu kötü insanlardan fazlasıyla var gibi. Yani ellerinden gelse böyle hane huzurunu bozmak için, sizin keyfinizi kaçırmak için hakikaten büyük büyük şeyler yapacaklar. Hatta belki de yapıyorlar. Siz böyle bir gözünüzü kapatmışsınız, onlara kulağınızı tıkamışsınız. Çok keyfinizi bozmalarına müsaade etmiyorsunuz ama negatif enerjilerine de maruz kalıyorsunuz. Bilginiz olsun. Hani bir tabir vardır ya, gözleriyle yedi beni diye. İnanın böyle yine bir çift göz burada da çıkmış. Fincanda da çok netti zaten. Yani bu adamı çatlatır diyorum. Bu anlamda ne olur bu negatif enerjilere dikkat edin. Hane dışında hanenizle ilgili yapılan bazı eleştiriler, dedikodular, gerek sizinle gerek dediğim gibi ailenizle alakalı yapılan bazı lüzumsuz konuşmalar var. Bunlar böyle bir kulağınıza gelebilir, bir canınızı sıkabilir. Ama Siz zaten dediğim gibi yani bu dış etkilere de kendinizi fazlasıyla kapatmış gibisiniz. Yapmanız gereken tek şey bu negatif enerjilerden korunmak olsun bu süreçte sevgili akrepler diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum. Çünkü <clears throat> genel açılımlarda biliyorsunuz ki %100'e yakın öngörü yapabilmek adına çok net çıkan şeyleri konuşuyoruz. Çok ince ayrıntıya girmiyoruz. Şimdi işaret kartlarımı <clears throat> elime aldım. Ben sizler niyetiyle karıştırıyorum ama sizler de lütfen şöyle bir kartlara konsantre olun ki sizin de enerjiniz geçsin. Bakalım nasıl bir işaret gelecek sizlere sevgili akrepler. Bu arada hala kanalıma abone olmayanlar varsa da kanalıma abone olmalarını rica edeyim. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız, kendi hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin diyorum ve <clears throat> serbest bırak kartı geldi. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak diyor. Şimdi arkadaşlar bir kere çok güzel bir karttır bu. İlahi anlamda desteklendiğinizi, ilahi gücün arkanızda olduğunu gösterir. Bu süreçte bunu çok net olarak hissedeceksiniz yüksek ihtimalle. Ben çok beğendim. Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Zamana bırakmanız gereken, sizi üzen insanlar ya da durumlarla alakalı zamana güvenmeniz gereken bir durum olduğunu bize öngörüyor. Efendim şimdilik benden bu kadar. Öncelikle beni dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sonrasında bir sürçülisan ettiysem affola diyorum ve bir sonraki videoda hepinizle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.